Budapeşte'ye geldim. iki üç günlüğüne. Ucuza aynı yerden bilet buldum. Böyle otuz euro muydu, öyle bir şeydi. Budapeşte de fiyat olarak böyle Roma'dan daha uygun olduğu için dedim burada birazcık ucuzluğun şeyini yaşayayım. Biraz Türkiye'ye yaklaşayım. Burada da işte kısa bir Budapeşte turu videosu olur bu. Çünkü zaten iki üç gün falan kalacağım yani. üç gün mü, öyle bir şey. Bir Budapeşte görüntüsü verelim hemen. Budapeşte Roma'nın aksine yağmurlu, serin. Yani özlediğimiz havalar. Roma hala otuz iki derece. Yani cehennemin şeyi, yeryüzündeki sureti gibi sıcak. Burası bayağı okey havası. Böyle başladık bakalım. Kahvaltıya geldim. Hemen dalmışım yemeğe, o yüzden çekemedim. Şöyle bir şey söyledim. Şöyle bir yer. Fiyatı dört bin beş yüz forint gibi bir şey ama bayağı iyi tadı. Şimdi Starbucks'a geldim. Starbucks'tan şöyle bir şey aldım. Bu Hibiscus Lemonade. Roma'da Starbucks çok pahalı. O yüzden çok pahalı, bir de yok yani. Sadece çok pahalı olması da değil. O yüzden buraya gelmeyi iple çekiyordum. Burada Roma'nın yarı fiyatına neredeyse. Yani Roma'da bir içecek yedi euro falan. yedi euro. İşte altı buçuk euro falan gibi bir şeyken burada şu üç euro mu? üç buçuk euro mu? Öyle bir şey. Hani ya da dört mü? O bantta bir şeydi. O yüzden bayağı iyiydi. Ve burada çok var Starbucks. Türkiye'ye burası ba-, biraz ben-, biraz değil, bayağı benziyor ba-, birçok konuda. Bir de Roma'dan sonra buraya geldiğim için de öyle hissediyor olabilirim ama yani sokakları, işte insanları, fiyatlar falan. O yüzden şey, mutluyum. Sokakları falan bizim Opera, Taksim o taraflara çok benziyor. Şurada bir Madame Tussauds var ileride. Şimdi parlamento binasına gidiyorum. Orayı da çekerim zaten. Burası tam şey ya. Karaköy, İspark'ın oradaki şey yolu. Galataport'a giden arkadaki yol.
Burası ünlü Buda ile Peşte'yi birleştiren köprü. bin sekiz yüzlerden mi? Öyle bir zamandan kalma. Tam emin değilim, şimdi şey yapmayayım. Bakar yazarım. Ee, ben Peşte tarafındayım. Şu karşısı da Buda. Bu köprüyle birleşiyor bunlar. Şu da Tuna Nehri. Parlamento binası şöyle bir bina. Bayağı güzel gözüküyor. Sanırım bilet alıp içeriye girme falan durumları var ama ben yani girmeyeceğim. Şöyle önde de buranın Atatürk'ü var sanırım. İsminin hakkında hiçbir fikrim yok ama böyle çok güzel bir meydan burası. Buraya şöyle şöyle bir yoldan geliyorsun. O da sağı böyle full tramvay, deniz şeye, nehire sıfır. Böyle çok bayağı güzel. Yani Budapeşte'yi şu ana kadar çok beğendim açıkçası. Şöyle tramvaylar. Yani o Roma'nın kaosu, o şeyi falan hiç yok burada ya. Yani fiyatlar desen daha uygun. İnsanlara hani o konuda çok bir şey söyleyemem şu an ama yani sakin, hava serin. İnsanlar falan böyle hani gelmiş oturmuşlar, takılıyorlar. Şurada oturacak yerler var. Güzel bayağı yani, hani bayağı beğendim Roma'dan sonra burayı. Ama sıkıntı burada değil, Roma'da yaşayacak olmam. Yani burası gerçekten bırakılıp gidilecek bir yer değil. Tuna kıyısındaki ayakkabıların oraya geldim. Bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndaki Yahudi soykırımı temsilen yapılmış. Böyle bir eser. Böyle içine onları yad etmek için çiçekler falan koymuşlar. Anladığım kadarıyla. Parlamento binasının ön tarafı da burası. Böyle gerçekten buralar böyle çok sessiz, sakin. Binalar, yapılar çok böyle güzel korunmuş. Sokaktaki insanlar, şeyler falan, herkes böyle keyfi yerinde takılıyorlar. Şu, şu yapı mesela. Şu ön taraftaki kolonları falan.
Şöyle bir şey aldım. Bu buranın chimney cake diye bir şeyi. Yani böyle şu tatlı, içinde dondurma var, üzerinde krema var falan. Bu böyle iki bin beş yüz forint. Euro kaç yapıyor bilmiyorum ama şöyle tatlı bir şey. Tadı da bayağı güzel gözüküyor, bakalım. Şöyle burada çok ünlü olan bir kafeye geldim. İsmi New York Cafe. Böyle bayağı önünde sırayla, sıra var, sırayla giriyorsun falan. Çok insanları çekmiyorum ama bizim yukarıyı çekeyim. Yani çok ünlü. Buranın en ünlü kafesi. Kafe gibi de değil yani. Kafe, restoran falan. Bayağı şık. İçerisi böyle falan. Dışarıda yemek yeme yerleri. Yani şöyle bir yer. Tavan süslemeleri falan. Şöyle bir kahve geldi. Bu kahvenin fiyatı epey var. <laughs> Yani ama işte bu mekana, bu şeye artık veriyorsun, yapacak bir şey yok. Hostel odası da böyle. Çok ses çıkartmamaya çalışıyorum. Şu an saat on, on buçuk falan. Bu benim yatağım. Böyle dört kişilik bir oda. Bir tane de böyle farklı bir odayla ortak tuvaleti var. Şurada şöyle manzarası.
Öyle Budapeşte'deki ilk günüm. Dün akşam yemeğimi çekmedim, unuttum. Şimdi Budapeşte'deki ikinci günüm ve kahvaltım böyle bir omlet, bir tane de kahve. Şimdi Budapeşte'de de balıkçı tabyasına geldim. Burası böyle hem gözetleme kulesi hem balıkçılar için bir şey falan. Ama sabahtan beri merdiven çıkıyorum. Yani hala ulaşamadım. Sanırım bu son merdiven. Böyle Hogwarts gibi, sanki Disney filmi sahnesi gibi bir yer. Şimdi Fisherman's Bastion'a geldim. Şöyle inanılmaz bir manzarası var. Bütün Budapeşte'yi görüyor. Gerçekten çok güzel. Kaleye geldim şimdi. Ama artık çok yoruldum yani. Akşam oldu. Performansım düştü yani, gezme performansım. O yüzden çok da böyle şey değilim hani. Bayağı yoruldum. Güneş de var. Ama burada gördüğüm binaların cepheleri çok işlemeli. Böyle özellikle her binanın böyle random sokaklardaki binaların bile tepelerinde şeyler var şöyle. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle insan heykelleri var. Bu yani random bir bina değil de ama onlarda bile var. Böyle gerçekten çok çok böyle işçiliği fazla olan yapılar gibi gözüküyor. Yani hep böyle heykeller, özellikle aslan figürleri de çok var burada. Bak şu şeylerde bile. Pencere aralıklarının üzerlerinde.
Şu an burada yok ama şeytan, işte şeytanın şeyleri, böyle yeryüzüne inişi falan gibi onu temsil eden figürler de çok, heykeller de çok. Burada göremedim de. Böyle genel olarak Macaristan'ın kasvetli havası falan. Baya güzel ya. Şöyle kubbemizin iç kısmı. Burada yine aslan figürleri. Çok güzel bir meydan. Ben de bir gördüğüm şeyleri söylüyorum, garip oluyor. Burası işte Budapeşte Kalesi diye mi geçiyor? Öyle bir şey. Tam tarihlerini falan hatırlamıyorum şimdi. Çok şey yapamadım. Çok detaylı bakamadım buraya çünkü yoruldum bir önceki yere çıkarken çok. O yüzden buraya da bir gezeyim. Görmemiş olmayayım diye geldim açıkçası. Ama böyle çok güzel bir yer. Şimdi böyle bir caddeye geldim. Burası Vaci Street gibi bir şey ismi. Ee, alışveriş caddesiymiş. Böyle boydan boya markalar var. Bilindik markalar işte. Ee, böyle bayağı kalabalık. Biraz Taksim'i andırıyor ama burada her yer Taksim'i andırıyor zaten. O yüzden çok şey yapamadım. Ama tatlı, güzel bir alışveriş caddesi. Gelirseniz gelebilirsiniz. Ee, bir sandviç, bir kahve, bir de işte şu tatlı iki bin sekiz yüz forint. Sadece kahveyle sandviç iki bin iki yüz. üç olunca iki bin sekiz yüz, o da böyle altı euro falan gibi bir şey yapıyor veya yedi euro mu? Öyle bir şey yapıyor. Bayağı uygun, bayağı güzel. Ve burada genel olarak Starbucks ucuz diğer Avrupa ülkelerine göre. O yüzden bayağı tükettim. Böyle gelirseniz deneyebilirsiniz. Budapeşte'yi burada bitiriyorum. Buradan sonra havalimanı, havalimanından sonra da Roma. Roma'dan devam. Bye. Bye.